Arkadaşlar günaydın. Bugün Perşembe. Ayın yirmi üçü. Ankara'ya felaket yağmur yağacak yine. Bugün yoğun yağmur var, sağanak yağışlı. Burası Batıkent. Karşılar Sincan. Etimesgut. İlerileri Çayyolu, Beytepe, İncek. Komple görüyor burası her yeri. Şu an Batıkent'te on yedinci kattayım. Şu bulut acayip yoğun yağmur yüklü galiba. Şu an Temelli tarafından geliyor yağmur. Bağlıca'ya da yağıyor. Orada Bağlıca var. Çayyolu İncek o tarafta. Elvis içeri gir. Gel. Elvis. Elvis buraya gel. Hava acayip karardı. Müthiş. Elvis kuş peşinde. Elvis içeri gir gel. Elvis. Şşt. İçeri gir. Çabuk. <laughs> Elvis hadi gel içeri. Koş koş koş. İçeri koş koş. Hadi. İçeri gir. <laughs> Oo. Yağmur Etimesgut'a geldi bile. Çok hızlı geliyor. Sincan'a da geldi şu an. Telefonda gözükmüyor ama Sincan'a yağıyor olmalı. Temelli tarafı. Abdülselam Dağı. Şu an yağmurdan gözükmüyor.